Ünlü televizyoncu ACUN ILICALI, yakın dostu Levent Bozkurt'un ölüm haberiyle yıkıldı. Vefat eden arkadaşıyla olan fotoğrafını Instagram hesabından yayınlayan Ilıcalı, "Hep kalbimde yaşayacaksın" ifadelerini kullandı. TV8'in sahibi ACUN ILICALI, sosyal medya hesabı Instagram'dan yakın arkadaşının hayatını kaybettiğini duyurdu. Duygusal bir paylaşım yapan Ilıcalı, yaşadığı üzüntüyü takipçileriyle paylaştı. Arkadaşı Levent Bozkurt ile çektirdiği bir fotoğrafı yayınlayan Ilıcalı, "İyilik delisi, güzel kalpli benim sevgili dostum. Paylaştığımız güzellikleri, bana olan desteğini, gülen gözlerini hiç unutmayacağım. Hayatımda çok az insan için herkesin bu kadar güzel konuştuğunu duydum. O kadar güzel bir sevgi dağı bıraktın ki arkanda, eminim karşılığını göreceksin. Sen benim gerçek dostumsun ve hep kalbimde yaşayacaksın" ifadelerini kullandı. ACUN Ilıcalı'nın paylaşımını gören Seda Sayan ise mekanı cennet olsun diyerek taziye dileklerini iletti.